Evet Efe, gidiyoruz. Biraz kalabalığız. Furkan, Çok kalabalığız.
Evet.
Bugün de beş kişiyiz.
Kum gibiyiz ama Özkan var. Özkan'ı karşılayacağız. Bir iki kişiyi silkeleriz. Kalamar avına başlayacağız. Tutarsak gerisini zaten ara ara yaşarız. Haydi rast gelsin. Bu arada, bu arada teknemizi çok sağlam test edeceğiz.
Rastgele.
Ee, ilerleyen dakikalarda bu videonun içinde göreceksiniz. Rast gelsin.
Something in the air. I know you want me. Something in the air. I know you want me. Something in the air. I know you want me.
Kalamar. Kalamar tutarsan bize ver. Fazla tutarsan. Kaç paraysa alalım. Özkan da var burada şimdi. Sen tut da bakalım. Var mı kalamar?
Evet Özkan abi.
Evet Efe'cim, aldık bir tane kalamar.
Aynen.
Kalamar bu aralar sıkıntılı bizde. Millet tutuyor ama bizde biraz az. O yüzden değerli, güzel bir kalamar çekiyoruz.
İnşallah alabiliriz. Tutması ayrı dert, içeri alması ayrı dert.
İnşallah. Aynen öyle.
Evet.
Lan sizin şeyiniz be.
Düştü mü?
Kimin takımı bu?
<laughs>
Nasıl ya? Yo. Kimin bu? Ben diyorum ben de nasıl kapat?
Aklıma geldi, bunu çektim abi.
Meğerse Furkan abi kafa atıyormuş. <laughs>
Arada da çekiyor böyle, kapatıyor. İyi diyorum ha.
Hayır. Oraya nasıl gitti? Hiç oraya gelmedik ki.
Ben de anlamadım hiç vallahi.
Evet geliyor.
İlker'in oltası değildir herhalde.
Takımı verin demesin.
Nasıl?
Takımı verin demesin.
Aynen.
Efe sende yok mu bir hareket?
Yok abi. Ben de şanssızlık var şu an.
Şans.
Düşmedi inşallah.
Ba- Başta güzel vuruyordu. Şimdi öyle standart geliyor.
Or orta boy gibi değil mi abi?
Ama fena değil gibi.
Çok kasmıyor.
Yemlik gibi geldi bana.
Evet. İlk başta çok güzel şey yaptı ama. Balık sandım hatta. Lan dedim acaba bu balık mı? Şimdi çok şey geliyor, rahat geliyor.
İstersen şöyle denize doğru.
Güzel.
Oo iyi iyi. Çok iyi. Sakin dostum.
Amanı. Peki
Açtım abi livarı.
Eyvallah. Güzel.
Oo.
Çok güzel hayvan.
Çok güzel hayvan.
Aynen öyle. Baksana içeriği de karıştırdım.
Ramiye geldi. Valla baksana şunları yemedik Efe. <laughs> Yesek ama.
Oo.
Bir de beyaz giymişim ben bugün. Gel şuraya.
Livara girerken patlattı bir tane.
Evet şuraya geç birkaç tane düştü.
Evet.
Ama surata yemek var. Namussuz da şey gibi, sniper gibi.
Aynen.
Çat diye gözünden vurdu onu.
Aynen aynen. Abi bir kere kafadan bir koydu hayvan.
Aldı.
Abi bir tane daha aldı. Nasıl abi sence boy?
Bence en güzeli bu.
Aa.
Evet.
İri diyorsun yani.
İri. Çok iri. İnşallah alırız bakalım.
Efe'ye de bir maşallah dedik, nazar değdi ya.
Güzel.
Oo, harbiden en iyisi bu.
Harbi değilmiş lan.
Ne dedim sana?
Sabah var.
<laughs>
Ay. Sal abi.
Gel reis görmesin.
Kapattım ama yakalandın mı?
Allah canını almasın ya.
Hala basıyor. Sakin ol dostum.
Ben, bende de şey var, hata var da. Hı. Evet.
Evet.
Biraz geç yaptım.
Evet, kalamar avını sonlandırıyoruz.
Kalamar tutamadık Efe.
<laughs>
Biz kolyoz da indireceğiz.
Yani çok adaletli. Oo, bayağı tutmuşsunuz be.
Beş kalamarımız var. Babamlarda da ne var?
Kolyoz var.
Kolye var.
Ama yok.
Tamam canım. Tamam pardon. Son bu.
Haydi rastgele. Evet, şimdi oltayı indirdik.
Abi bir saniye.
Canlı yemdeyiz.
Bunun karışmadı abi. Dur. Evet. Kalamarımız burada.
Haydi bakalım.
İndiriyoruz.
Evet Efe. Mera'ya geldik. Kalamarları attık. Ama biz bugün kalamar tutamadık. Neden bilmiyorum. Bir sebebi vardır muhtemelen. Söyleyemeyeceğim sebebini.
Takım indirdik.
Ama kesinlikle var.
İndirdik takım.
Valla tekneyi bu arada test ettik. Devamlı ediyoruz. Gerçekten olmuş. Eksiklerimiz tamam. Livar konusunda biraz daha çalışmamız lazım ama o da basit hallolur. Bugün bir trança tutalım. Tam trança yerindeyiz. Evet Furkan, dibe değdiriyorsun değil mi?
Değdiriyorum abi.
Tamam. Yemimiz hazır aşağıda. Haydi rast gelsin. Özkan nasıl durum?
Valla bir vuruş aldım.
Yapma ya. Hadi bakalım rast gelsin. Geliyor mu?
Oy oy oy.
Hadi Furkan, neredesin?
Özkan abi yapıştırdı bir tane.
Gene yapıştırdık.
Geliyor, geliyor.
Gene yapıştırdık.
Vallahi bravo. Biz de fotoğraf çekelim o zaman. Sen de al.
<laughs>
Balıkla mı çekinmek istiyorsun abi, bizimle mi?
Biz balıkla fotoğraf çekilmek istiyoruz.
He?
Vallahi top Furkan'da. Haydi Furkan, haydi. Haydi.
Tamam.
Getir de bir okşayalım balığı.
Bir de şöyle kafasını yukarı kaldırabilsen.
Evet.
Böyle.
Bunu al abi.
Evet Efe. Trança mı geliyor?
İnşallah.
Özkan bize fotoğraf mı çektiriyorsun?
Kaç metredeyiz?
Çektirdim. Yüz.
Görelim şu balığı.
Haydi bakalım.
Nerede? Aman aman. Aman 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 aman.
Evet, görmek istiyoruz Özkan o balığı biz. Arkada Furkan da.
Birazdan göreceğiz.
Aha göründü iki tane.
Yok artık.
Köpük yapıyormuş. Bak trança geliyor. Trança. Hay maşallah. Haydi yavrum benim.
Oo.
Al içeri. Vur kepçeyi, vur kepçeyi. Haydi bakalım, haydi.
Hoppa.
Haydi, haydi.
Çok iyi balık be.
Daha büyük bekliyordum açıkçası ama.
Ee Furkan sen neredesin?
Güzel güzel.
Abi yok. Allah Allah. Bizim Furkan'da tık yok. Evet Efe. Çok iyi bir avdı ama bekliyor Özkan. Şey Özkan diyor Furkan. Çıkacak şimdi.
Ne güzel şeyleri var ya. Solungaçları var.
Yavrum bak.
Çok güzel hayvan bu ya.
Yedire yedire en sonunda yedirdik.
Antenli.
Demek ki bunlar didikliyor.
Antenli. He?
Güzel bir antenli.
Evet.
Evet, çok güzel boy.
Bu kadar açı yetmez. Yalnız kalama.
İlk yem ilk balık.
Aa, kalamara bak. Vay hain bak.
Ne kadar yedirdim baksana.
Ulan bizimki yemi yediği kafa kadar zaten verdiğiniz kalamar.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tabii. Vay vay.
Görür ya, sizinkini de görür. Heyecan yok.
Olmadı Özkan, olmadı Özkan. Ya bir tane karga burnu alamadık ya.
Operasyon başarılı.
Bir saniye.
Evet, operasyon tamam. Şöyle balığımızı gösterelim. iki, iki buçuk, üç kilo var.
Güzel hayvan. Var var.
Vardır. Kuzu yerde.
Evet. Ne durumdasınız?
<laughs> Furkan çekiyor.
Ama balık değil.
<laughs> Furkan abi kalamar yakalamış.
Ne yaptın?
Dişin nasıl şuymuş?
Oo sağlam.
Bak ufak bir vuruş aldım.
Aynen.
Hmm.
Çok ince gıdıkladı sanki.
Ama ufak balıktı sanki.
Ne muhteşem bir hava ya.
Olta ah bıraktı be.
Ha?
Bıraktı. Vallahi bıraktı.
Tamam sarma o zaman, bırak böyle.
Yem gitmiştir abi. Bas, çok iyi bastı abi, yem gitmiştir.
Öyle mi diyorsun? Ee,
Hareket ediyorduk ya, ilk baş hissedemedim.
Bak. Bana bak. Efe. Saat beş, beş buçuk değil mi?
Beş abi.
Beş mi?
Beşte çıktık abi.
Şimdi kalamara gidiyoruz. Bu sefer takımları değiştirdik.
İnşallah tutacağız.
Bakalım. Aa, Özkan'dan kamış kaldı ama bu kamış var olur.
İki tane kamış var, iki tane de Özkan abi de geliyor.
Bari bir balık tutalım, yeter artık.
Yeter abi.
Yeter artık. Evet arkadaşlar. Wovin teknemiz geldi. Wovin Yat. Wovin Marin. Artık ne derseniz deyin, her şey var. Furkan, tekne güzel.
Eyvallah abi.
Yani açıkçası eksik bulamadım.
Çok teşekkür ederim abi.
Aradım. Bulamadım. Harici fikirlerimizi söylüyoruz zaten. Şimdi çok beğendiğim dört elli var sırada. dört elli ile dört elliye de bir nasıl?
Onu da Gemlik Körfezi'nde artık abi. Gemlik Körfezi'nde dört elli sana bir tane yakışır diyorum.
Bir tane koyacağız oraya inşallah dört elli. Orada da lüfer avlarına gideceğiz. Burada hava estiğinde orada olacağız. Yani her daim Wovin'de olacağız. Yaptığımız işte kullandığımız ürünlerin doğruluklarına dikkat ediyoruz. Doğruysa zaten her daim bunu anlatıyoruz. Herkese de talep olduğuma yardımcı oluyoruz. Zaten siz de öyle.
Eyvallah.
Buradaki en büyük özelliğimiz, ben teknelerin içeri deniz almamasına çok dikkat ediyorum ki bunda yok.
Hı hı.
Artı talep edildiğinde istenilenin yapılması. Bunu her yerde anlatıyorum.
Evet.
Önemli. O yüzden bu anlamda her talebi de eminim ki ihtiyaca göre içeride şekillendiriyorsunuzdur.
Elimizden geldiğince kalıbı bozmadan abi yapılabilecek her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Müşterileri üzmüyoruz yani bu konuda.
Bu da önemli olan. Onun için doğru yolda olduğumuza inanıyorum. İnşallah daha güzel olur.
İnşallah abi.
İnsanlar inanıyorlar, güveniyorlar. O çok değerli. Bütün derdimiz o güveni sarsmamak. O yüzden çalıştığımız insanların da gerçekten arkasının dolu olması lazım.
Seni mahcup etmeyiz Allah'ın izniyle abi.
Biz bunu her yerde söylüyoruz. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Sağ olasın abi. Ta Sağ ol abi.
Hadi hava gidiyoruz, rast gelsin. Takımları indirdik. Yem arıyoruz şimdi Efe. Yem bulursak hemen binivereceğiz kalaman tepesine. Verme şeye vermeye gelmiyor.
Evet Efe. Yine günün şampiyonu sensin kardeşim.
Evet abi. Daha elime alır almaz ya. Bende var bir şeyler.
Allah Allah.
Reis sen ne durumdasın?
Bende çok enteresan bir şey yok.
Ya abi ya iki tane ya da çok iri bir tane.
Evet görüyoruz.
Burada iri kalamar yapar.
Oo, iki tane, iki tane.
Suya doğru tut.
Yapıyorsun be abim. Yapıyorsun be abim.
Aha bir tanesi kaçtı.
Eyvah.
Öbürü de kaçtı.
Yok.
İnsan nasıl kaçırıyor çifini bize? Evet Efe. Efe kaçırdı kalamarısını.
Evet, direkt bindi.
Üstünde mi?
Üstünde.
Arasan ha, arayamayız.
Kaçtı.
Bak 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 sen buraya bak.
Lan iki tane kalamarım gitti be.
Bindi. Bindi. Çok güzel.
Evet.
Ben tutarım.
Bende de geliyor reis.
Haydi bismillah.
Hemen livara.
Gülüp.
Sendeyiz abi.
Geliyor Efe. Bak altta. Güzel.
Özkan.
Aha.
Güzel. Çok iri bu.
Aynen.
Reis. Nasıl?
Gayet başarılı. Tebrik ediyorum. Deli gibi kalamar tutacağımızı düşünüyorum. Dolu dolu.
İkişer ikişer çekiyoruz.
Dört. Ama ikisi denizde.
<laughs>
Ulan hayat.
Evet Efe.
Evet, çılgın bir kalamar avı.
Çıldırıyorlar kalamarlar, çıldırıyorlar.
Bindi. Bindi Efe, bindi.
Eyvah.
Ulan en altta be, vay vicdansız. Bu bir boş. <laughs> Bu iki boş. Bu üç boş.
Vallahi benimki de en altta. Balık dipli geliyor reis.
Hemen seninkini görelim.
Ya bre çocuğum yarım kilo. Ne oldu?
Geliyor geliyor. Eh be.
Ah! Ya ki ne ya?
Abi kalamarın inine girdik. Bunları yeme takmaya kıyamazsın be.
Çok iri kalamarlar.
Biz bunları satmak için tutuyoruz. İki yüz elli lira tanesi. Gelmeyin kış. Efe iki tane çekti, aynı anda ikisini de düşürdü.
Ama suda düştü abi, ben ne yapayım ya?
Ya, ya.
<laughs>
Ah diyor biri gitti, sonra ah diyor biri gitti.
Videoyu da bozdu, sövüp sövüp duruyor.
Vallahi ağlayacağım ya.
Efe.
Evet abi.
Gün batarken yapıştırdın kalamarı.
Gün batarken
İnşallah aynı senaryo yine yaşanmaz.
İnşallah.
Yani o yüzden şimdi çok şey yapmayacağım.
Bu sefer bir tane ya kaçmaz.
Buranın bal kalamarları iri.
Yine iri mi geliyor?
İri galiba.
Evet, güzel balık. Tam yemlik.
geldi. Çabuk at Efe.
Evet. Bu da yemlik.
Eyvah, ayağın ucu.
Vallahi.
O yüzden gidiyorlar işte. Bunu hemen kaldıracağız yoksa gider.
Az önce ikisi de öyle gitti. Yapma be.
Bravo.
Çekemedik onu ama atarken. Evet, altı kalamarımız oldu bir anda. Düşmeseydi sekiz.
sekiz olacaktı. Bizi taşta kurtaracaktı.
Vallahi biz diye. Ben bu gece uyuyamayacağım.
Yarın.
Olabilir. Haydi Furkan abi.
Hadi bakalım. Rastgele.
Rast gelsin abi. Evet. Taşa geldik şimdi. Kalamarımızı takıyoruz. Bu arada kumaş güzelmiş abi, leke tutmuyor.
<laughs> Eyvallah. Marin kumaş kardeşim.
Ay. Yoksa bovin yat mı?
Tabii ki de bovin yaptı. <laughs>
Baksana nasıl parlıyor gündüz vakti bile.
Sırf fosfor ya.
Evet.
Hazır mı?
Bu arada livarımız niye öyle, açıklayalım onu da. Ufak bir
Talihsizlik geçirdi.
Kayık çarptı maalesef <laughs> ya.
ne geç?
Dansı kendi kayığımız. Limana sert girdiler. Kırıldı.
Evet.
Dikkat et de.
Nazar değdi diyelim abi.
Önemli değil, yenisi gelir.
Vallahi.
Ya zaten çok büyüktü abi. yüz kırk beş litrelik bili vardı o.
Şimdi idareten bir kovadan bir şeyler yaptık. Bakalım.
Rast gelsin. Reisin, reisin ellerine sağlık şimdiden.
Rastgele.
Gelecek, gelecek, rast gelecek.
Evet.
Ne tuttuk, ne tuttuk, ne ne.
Bugün kalamarlarla kaldık abi. <laughs>
Elimizden geleni yaptık. Özkan bugün bir tane trança aldı.
Evet.
Değil mi?
Güzel bir balıktı.
Bak şunlara bak şunlara.
Ama kalamarlar
Ama şey, Ee, çok geç alıyoruz.
Bunlara balina lazımmış ya. Yani.
Balina kalamar. Tutardık aslında ya. Buna uğraşsak şu iriler bunlar sürü dolaşır.
Hmm. Hmm.
Yani bu hayvanlar asla tek dolaşır. Ufakları tek dolaşır. Bu iriler tek dolaşmaz.
Baksana balığa ya.
O sebepten tutardık. Yani denk gelecek. Sana da denk gelirdi. Oradaki maketi ayırmaz bu hayvan. Çok maket seçmez. Onun için
Akıntı da çoktu abi. O da bizi üzdü.
vay be. Bir buçuk kilo, iki kilo yakın kalamar var. Evet, e, teknemizi getirdiniz. Teşekkür ederiz.
Güle güle kullan inşallah abi.
Teknemizi e, bugün gün boyu test ettik. Dün de test ettik. Gayet güzel. Yeni kalıp arkadaşlar başarılı gerçekten. Eskiye göre çok daha iyi. Burada en büyük özellik, en büyük özelliğimiz teknenin üzerinde her türlü oynama yapabiliyoruz. Ee, bizim isteğimize göre farklılaştırılabiliyor. otuz kuvvetten yüz kuvvete kadar dört seksen beş lira makine takılıyor. Ee, şimdi Gemlik Körfezi gibi körfez alanlarda otuz kuvvet bence yeterli.
Ne oluyor abi? yirmi, yirmi mil falan gidiyor.
Gökçeada gibi bir yerde, he, Gökçeada gibi bir yerde altmış elli civarı performansı evet farklılaştırıyor ama Özkan sende yüz ellilik var. Kaybetmedik seni gözümüzde.
Evet.
<laughs> Uzaklardan yakalıyorduk.
Aynen öyle. Gene üçer kişi gayet iyi geldi yani.
Evet, evet yani rahat. Ki ben yirmi bin yani beş bin üç yüz devirle geldim. Tam yola gelmedim. Çok yakıyor. Yani yak, bize göre yakıyor. yirmi beşte bir günde bitirdik. Biraz normal kullansak daha da az yakar. Ee, ama güzeldi. beş kişiyle yirmi beş mil yaptık. yirmi dört mil, yirmi beş mili buldu. Ee, değişiklikler güzel. Daha da güzel şeyler olacak. Ee, dört ellimiz var hazırda.
Evet abi. Bir de beş yetmişimiz geliyor sürpriz.
Evet. Evet. O
Onda Aralık fuarında inşallah.
Oo.
onun üzerinde çalışılıyor.
Hı hı.
Tasarı, taslağını falan gördük ama dedim biraz çalışmak lazım. Biz de e, takip edeceğiz. Özkan'cığım bugün başarılıydın. Teşe- yani tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık abi.
Güzel bir trançayı yakaladın.
Sağ olun.
Biz seni seyrettik.
Evet.
Günün yıldızı.
<laughs> Fotoğraf çektik evet, şampiyon ama son kalamarımız da biz iyiyiz ya. Bağıra bağıra.
Evet.
Ee, şey akşamüstü balık yapmadı. Ama dediğim gibi hoş geldiniz. Güle güle diyorum. <laughs> Hoş geldiniz güle güle.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Her şey için evet sağ olun. Biz de teşekkür ederiz. Tabii daha yolumuz uzun, çok şeyler yapacağız.
İnşallah.
Zaman içinde hep beraber göreceğiz. Siz izlerken, biz yaparken e, ara ara zaten Özkan'la hep beraberiz. Sıkıntı yok. Bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Herkese iyi seyirler.
İyi seyirler.
Rast gelsin.
Rastgele.